Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü menümüze tatlıyla başladım. Bugünkü iftar menümüze tatlı yapıyorum. Hemen şöyle göstereyim. Baklava yapıyorum. Değişik bir şekilde baklava. Tepsimi yağladım. Böyle üç tane sardım, koydum. Ve sonradan video çekmeye karar verdim. Böyle günün iftar menüsüne tatlımla başladım arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Birsen ablanız bugün menüye tatlıyla başladı. Biraz daha yağ süreyim. Şöyle yufkamın arasına, üstüne yani yağ sürüyorum. Tereyağını erittim. Ve şöyle ceviz ekiyorum. Elimle ekiyorum. Bugün de tatlımız bu şekil olsun istedim. Cevizli tatlı. Şöyle iki tane yufkadan saracağım arkadaşlar. Bir adet de sarabilirsiniz. İki adet de sarabilirsiniz. Bu tatlı da yani güzel oluyor. Ramazan'da gerçi tatlı hepsi güzel oluyor da hani tatlısız olmuyor Ramazan'da. Bakın biraz öncekini tek yufkadan sarmıştım. Bunu da tek, tek yufka sarayım. Geri açayım. Tek yufka olunca daha iyi oluyor. Sanki biraz daha kalın oldu iki yufka olunca. Yufkam yırtık olduğu için iki sarayım istedim de. Ama tek daha güzel oluyor. Şöyle arkadaşlar biraz tereyağı sürdükten sonra yufkama ceviz ekip bu şekil sarıyorum ve şöyle kıvırıyorum. Sizlerin menüsünde ne var ne yok arkadaşlar, neler yapıyorsunuz? Bakın tek yufkayla daha güzel oluyor. Şöyle onu da koyayım. Kurumasın diye üzerine eritmiş oldum tereyağından, hemen sürüyorum. Çünkü kurudu mu güzel olmuyor. Kırılıyor yufka. Onun için hemen tereyağını sürüp diğer yufkamı sarmaya geçiyorum. Şimdi yine tek yufkadan saracağım. Ben yufkam dondurucudaydı, çıkardım. O da bayağı yırtıldı. O yüzden çift sarmak istedim ama tek daha güzel oluyor arkadaşlar. Bu şekil devam edeceğiz.
Yufkamı almıştım daha önce. Yapılmadı. Dondurucuya koydumdu. Şimdi de oradan çıkardım. Ve böyle bir tatlı yapayım dedim. Şöyle tek yufkayla hemen onun üzerine de tereyağı süreyim. Tereyağını hemen sürmediğimiz zaman bu yufka çok hızlı kuruyor. Tepsim dolasıya böyle devam edeceğim arkadaşlar. Şöyle son yufkamı da sarıyorum. Tepsim doluyor arkadaşlar. Kabuk mu varmış ne bunda? Değil. Çok pratik ve hafif bir tatlı olacak. Hazır yufkayla pratik, hemen hızlıca yapabilirsiniz. Ben yaptım. Hemen onun üstünde yağlayacağım arkadaşlarım. Bacılarım, kardeşlerim. Bir sen ablanız tatlısını yaptı. Tereyağı da bu arada hemen dondu. Çok hızlı dondu. Şöyle. Burada da eritmiş olduğum tereyağının dibinde bayağı bir ayran mı yoğurt mu ayrıldı. Biraz daha yağ var içinde. Tekrar ısıtacağım. O yağını da alacağım. Tatlımız bu şekilde arkadaşlar. Pişireceğim. Kısık ateşte pişireceğim. Gayet yavaş pişireceğim. Ee, ince yufka olduğu için hemen yanar. Şöyle şerbetimi de soğumaya bıraktım. Şimdi kalan yufkamı sarayım. Çok az yufka gitti arkadaşlar. Yani pratik bir tatlı. Yine şöyle katlayıp yufkamın hepsini çıkartmadım zaten. Yarısı burada pakette duruyor. Bunu ayrı koyayım. Çıkartmış olup kalan yufkayı ayrı koyayım. Daha sonra tekrar bir başka tatlıda kullanırım, değerlendiririm. Onu da bir ayrı yaparım. Çok az yufka gidiyor zaten. Niye yemeği yapacağımı da karar vermedim bu arada.
Şöyle hemen toparlayayım. Fırınımı açtım. Fırınım ısınıyor ve çok yavaş pişireceğim. Yoksa yanar hemen. Şöyle cevizim de kaldı. Çekmiş olduğum ceviz. Bu şekil tatlımızı pişirelim arkadaşlarım. Tatlımı koydum fırına. Tatlım pişiyor arkadaşlar. Ben de böyle dolma yapacağım. Hazırlığını yapıyorum. Ee, buzluktan biberlerimi çıkardım. Şöyle bir adet patlıcanı dörde böldüm. Bir adet kabağı da dörde böldüm. Biraz biber. Şöyle iki, da, iki adet domatesim var. Bunları hazırladım arkadaşlar. Burada bir e, su bardağı kadar pirincim var. Üzerine domates doğradım. Ee, bu domatesleri de dolmalarıma kapak yapmak için hazırladım. Dolmalarımın üstüne kapak yapacağım. Şöyle soğanlarım var. Taze soğan, na, e, maydanoz ve taze nane. Hemen bunları da doğrayayım. Tatlım da fırında pişiyor. Bugün yemek olarak dolma yapayım istedim. Dolma yapacağım arkadaşlar. Ee, çorba yapmayacağım. Dünden tarhana çorbam kaldı. Akşam yiyemedik. Ee, dün Antalya'dan gelmiştim. Hemen alelacele pişirdim. İftarımızı yaptık. Bayağı bir tarhana çorbam kaldı. Yersek ondan yeriz. Şöyle dolma yapayım. Eşim de diyordu peynirli pide yaptıralım diyordu. Bakalım ne yapacak. Ee, ben peynir alıp geleyim. Şey, pide yapmak için peynir alacak. Alırsa eğer birkaç tane de peynirli pide yaptıracağız. O da hafif oluyor, iyi oluyor Ramazan'da. Yeniyor. Şöyle taze soğanımız, taze sarımsağımı da doğrayayım. Taze sarımsakların da tam zamanı arkadaşlar. Çok güzel. Allah'ım ağız tadıyla yedirsin herkesin yaptığını ya Rabbim. Şu mübarek günlerde herkesin duası kabul olsun. Hasta olanlara şifa versin Allah'ım. Derdi olanlara dert, derdini alsın, derman versin. Dertlerine derman bulsun Allah'ım. Şifalar versin ya Rabbim. Kimseyi hasta olup yataklara yatırmasın.
Arkadaşlarım, şu mübarek günde hepimizin duaları kabul olsun, oruçları, yaptığı ibadetler kabul olsun. Ve bu şekil dolma da herhalde yenir yani, bilmiyorum da Ramazan gireli yaptım, bir defa yaptım herhalde. Gücüm kalmamış. Açamıyorum. Sonunda açabildim. Şöyle biraz salça ekleyeceğim. Salçamı açmışken da biraz da dolmanın suyu için salça alayım şöyle. Bu kadar yeterli olur herhalde. Şimdi kapatalım. Değerli arkadaşlarım, kıymetli izleyicilerim, Birsen ablanız böyle dolma, karabiber koydum. Karabiberin kokusu da çok güzel. Başka ne koyacağım? Yağ. Şurada biraz, çok az bir kıyma vardı. Onu hemen az pişti. Dolmaya kıymayı çiğ koymak istemiyorum arkadaşlar. Sanki böyle içinde kanlı oluyormuş gibi geliyor. Hafif pişirdim. <clears throat> Bana kalsa hiç dolmaya kıyma koymam da eşim öyle istiyor. Onun için ben de biraz pişirdim yani kıymayı çiğden koymak istemedim. Biraz daha yağ ekleyelim. Kıymayı da yağla kavurmuştum da. <coughs> Karabiber de bayağı öksürtecek insanı. Taze nane doğramıştım. Biraz da kuru nane. Ben naneyi bayağı bir bol kullanıyorum arkadaşlar. Bakın şu için güzelliğine, yeşillik ve bol yeşillik olunca dolmada olsun, sarmada olsun daha güzel oluyor. Tuz koymadım, tuzu unuttum.
Hemen tuzunu da ekleyelim. Şöyle. Bakın baklava da pişiyor da. Yavaş yavaş, çok kısık ateşte yavaş yavaş pişireceğim. Acelemiz yok, akşama kadar olur. Şimdi dolmamı doldurayım. Tekrar videomu açayım arkadaşlar. <coughs> Videomu kapatmıştım ama tekrar açtım. Şöyle siz de görün istedim. Ee, burada şöyle borcam tencerem var. Dolmamı onda pişireceğim. Şöyle bakın, dolmalık biberlerim de fazla büyük değil. Şöyle arkadaşlar. Şimdi ben bunları şöyle deleyim de. Ha, bu bıçakla da olmayacak. Elimde batık. Şuradan elimde kirli. Şöyle bıçak batırayım da içine su alsın dolmalarım pişerken. Şöyle bıçak batıralım. Alttan su alınca pirinçler daha güzel pişer. Bunu da deleyim mi? Hı hı. Hemen şöyle bıçağı batırıyorum. Bunlar, bunlar zaten altları delik. Şunu da deleyim. Bunlar delik. Hemen dolduralım arkadaşlar. Videom da çok uzun olsun istemiyorum da. Ama siz de görün istiyorum. Nasıl dolduruyorum. Elim zaten sabahtan beri suyun içinde ve elimle yapıyorum. Hani kimse eleştirmesin. Kaşıkla. Biberler de soğuk. Arkadaşlar, dondurucudan çıktı ya biberler, bayağı bir soğuk. Elinizle yaptığınız zaman, elinizi güzel yıkayıp temiz olduğundan emin olduğunuz zaman elinizle yapabiliriz. Elimizin lezzeti de yemeğe geçsin. Herkesin elinin lezzeti ayrıdır.
Eminim bu dolmam da güzel olacak. Şöyle kabağın altı delik olduğu için hemen oraya bir parça domates koydum. Arkadaşlarım, karışık dolma. Bugün iftara çok da depe depe doldurmak istemiyorum. Yani depe depe oldu mu iyi olmaz diye düşünüyorum. Bunu deldim mi ben? Ha, delmişim. Şöyle. Tabii ben bu zebzeleri Antalya'dan alıp getirdim. Dünkü videomu izleyenler bilir zaten. Dünkü videomda da var. Antalya'dan aldım gelirken. Şöyle taze taze yiyelim. Ramazan'da yensin diye alıp getirdim. Yiyelim diye. Şöyle iç kalmasın. Kalan içi de paylaştırayım. Evet. Elimizi de yıkayalım. Bir tatlıma bakayım arkadaşlar. Dolma yaparken tatlımı yakmak istemiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Tatlım kısık ateşte bayağı bir pişti. Şimdi altını kontrol edeceğim. Altı biraz daha pişecek. Altı ıı, pişerken üstü de biraz daha kızarır. Ocağın en altına indirdim. Şimdi şöyle doğramış olduğum domatesleri kapak yapalım arkadaşlar. Dolmamız, pirinçler çıkmasın dışına. Şöyle birer parça domates ilave edelim üstlerine.
Hemen hızlıca yapmaya çalışıyorum ama yine de olacağı yerden dönüyor. Şöyle alttakilere da koyalım. Heh. Şu kalmış. Şöyle. Şimdi burada patlıcanın ve kabağın içinden çıkan içleri de şöyle koymak istiyorum arkadaşlar. Onları da hani hiçbir şeyi atılsın istemiyorum. Bu kadar. Dolmamızı doldurduk. Şimdi sosunu yapayım, suyunu. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle hazırlamış olduğum dolmanın suyunu da ilave edip ocağa koyacağım arkadaşlar. Dolmamız bu şekil. Hadi biraz pişsin, sonra fırına koyacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Bu da kapağı. Burası da kamera arkası olsun arkadaşlar. <laughs> Lavabonun bu tarafı, yani böyle çıkan bulaşıkları bu tarafa, çıkan bulaşıklar bu tarafa. Bu taraf video çekme yeri. <laughs> Bulaşıklar yığıldı öbür tarafta arkadaşlar. Onları şimdi makineye atacağım ve makinemi çalıştıracağım. İftarda makinem hoş olsun. Şöyle bu da yamukmuş. Şöyle fişnem vardı dolapta, hemen onda kaynadı. Ocağa koymuştum, kaynattım. O da soğusun, akşam içeriz. Fişnelerinde tazesi çıkacak yakında. O da öyle arkadaşlar. Ben şimdi hemen tatlımı çıkarayım. Oldu sanırım. Bismillahirrahmanirrahim. Üstü biraz daha kızarsın. Açayım. Fırınımın derecesini yükselttim. Nasıl olsa pişti. Hafif üstü kızarsın. Şerbetini vereceğim.
Tatlım biraz daha kızarana kadar ben hemen bulaşıkları makineme atayım ve makinemi açayım arkadaşlar. Yani bu taraf bulaşık yıkılıyor. Şöyle sudan da geçirmiştim. Hepsini dolduracağım makineye. Makinemin bir avantajı var. Yani otuz dakikalık süresini açacağım. otuz dakika. otuz dakikada yıkama programı var. Hemen orada yıkasın. Bunlar da koyma yeri de var. Kapatıyorsun şu telleri. Oraya bunu da koydum. Bu şekilde arkadaşlar. Makineye girecek olan bulaşıklar da makineye girdi. Hemen tabletini de koyayım. Şöyle açayım. otuz dakikada yıkama programını açtım. Yıkansın. Gördüğünüz gibi tatlım da çok güzel kızardı. Pişti arkadaşlar. Şöyle altını da birlikte bakalım. Çok çıtır. Altını şöyle bakın. Altı da kızardı, üstü de kızardı ve çıtır çıtır bir tatlı olacak. Umarım. Bismillahirrahmanirrahim. Şerbetini vereceğim. Şöyle altına bez koyayım. Bismillahirrahmanirrahim. Bakalım cos yapacak mı? Cos sesini duyabileceğiz mi? Bismillahirrahmanirrahim. Evet.
Kolay ve pratik bir tatlı. Umarım sizler de denersiniz. Deneme, denemeyenler deneyebilir. Yapmak isteyenlere fikir olur. Bu da Birsen ablanızdan böyle bir tatlı. Yeter bu kadar şerbet. Hemen şöyle bakın, şerbetini de çekti. Çok az şerbeti kaldı dibinde. Umarım onu da çeker. Tatlım bu şekilde arkadaşlar. Bayağı şerbetim kaldı. Fazla yapmıştım. Fişne kompostam ve dolmam. Dolmam biraz ocakta pişsin. Sonra onu fırına alacağım arkadaşlar. Dolmam da piştikten sonra servis yaparak sizlere de göstereceğim tatlımı ve dolmamı. Şimdilik bu kadar olsun. Ben de buraları bir sileyim. Bulaşıklarıma koydum makineye. Buraları toplayayım. Dolmam da burada fokur fokur kaynıyor. Şöyle. Bundan tutamayacağım. Açamayacağım. Çok sıcak. Bismillahirrahmanirrahim. Dolmam pişti biraz. Şimdi fırına vereceğim onu. Biraz da fırında pişsin. Fırında e, yavaş yavaş piştiği zaman dolma daha güzel oluyor. Şöyle bu kadar arkadaşlar. Burada da tatlım dinleniyor, şerbetini çekiyor. Çekti bile. Porsiyonluk baklava tatlım. Porsiyonluk herkesin tabağına bir tane. Ocağım da bu ara yine iyice kirlendi. Soğuduktan sonra temizleyebiliyorum. Cam ocak. Bir soğumasını beklemem lazım silmem için.